Bak. Bak bak. Muhabbete gel. Şimdi en son bunları mı fuluyordum ben? Şu beş bin istiyordu. Bunlar vardı. Bak, rival. Öldüğün zaman bir kez daha doğabiliyorsun. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama aç gitsin. Hadi az para istiyormuş. Bunu full... Bunu açacağım ya. Bu çok para istiyor. İlk başta bunu aç. Başka verecek param kaldı mı? Kalmadı. Start. Evet. Daha açmam gereken karakterler de var ha. Açmamışım hala. Ama bu devam. Tamam, start. Üçüncü seyişi oynayabiliriz artık seyişini. Dur, zeminini şöyle yapacağım. Zemin mi? Neyse. Bak şurada hop X P'yi aldık. Kaçtık ondan. Aynen. Şimdi ikinci silahımız bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Bıçağı yapacağız. Bunu yapacağız. bir, iki, üç. Buradan şu ikisini yaparsak dört, beş. Başka da bir şey yok. O silahları geliştireceğiz şimdi. Bakalım geliştirebileceğiz mi? O silahlar ne kadar güçlü? Burada iş yapıyor mu? Bunu da merak ediyorum. otuz dakikaya kadar getirecek mi beni burada yani? O silahları da bulmak zor ya. İnşallah denk getirip bulabilirim. Ama burada bulamazsam bir dahaki haritada bulacağım yani. Şu an üçüncü haritadayız. Üçüncü harita. Ha şu bir yere git diyor bana, oraya gideyim bari. Ne oldu lan? Lan ne? Öldü. At bir daha bıçağı. Eee, ıspanak lazımdı biliyorum, evet. X P alayım giderken. O değişti iş yaratı ve ateş ediyor bu yaratıklar. Vay, üçüncü bölüm biraz zorlayıcı sanki. Aa, dur dur dur. Hazır bu geldi. <laughs> Geldi, boss kestim ondan. Kes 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 kes. Buradan iyi X P gelecek şimdi. Topla topla X P'leri. Para varmış, parayı da al. Evet, bunlar lazımdı bize. Ara ara vurup bütün yaratıkları mahvediyor herhalde. İnşallah istediğim bir silah. Ah güzel. Aynen, ara ara vuruyor. Ama o her geldiğinde mi vuruyor? Yo, onu da fullleyebiliyoruz. Güzel bir şeymiş. Ara ara herhalde gelip tüm şeyi yok mu edecek? Ya da her almaya mı yok oluyorlar etraftakiler? Büyük ihtimal öyle bir şey. Ama onu geliştirebiliyoruz değil mi? Evet. Geliştirebilen bir şeymiş. Bunu her aldığımda etraftaki bütün yaratıkları öldürecek o. Net büyük ihtimal öyle bir muhabbeti var. Sanıyorsam. Tamam, abi bunu normal kesmenin bir imkanı yok ki. Tekme attı yine. Kuş geldi. Kuş alamayız. Ay ananın gözü. Kuşu mu alsam o zaman? Ya kuşu alayım bari de. Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle tamamlayacağız. Bunu tamamlayacağız. İki silah daha alabiliyorum. Yani şu ikisini alıyorum. O zaman tamam. Kuş dursun. Haritada onu dediği yere gideceğiz. Yaratıklar geldi de bunları kessek güzel olurdu ya. İlerliyorum sırf onu keseyim de. Hah. Şimdi silahımız olacak şey bu. Bu fırınca nasıl oluyor onu da merak ediyorum. Yok, sana tek atıyor. Buksuz veya hilesiz bitirmenin imkanı yok gibi. Ha, alabilir. Bak bayağı bir saniye sonra bu aldığım Pac-Man ne lan bu? İsmini bilmiyorum ki, üzerine gelince yazmıyor. Güzel bir şey aslında ama çok uzun sürede atıyor. Bekletiyor yani bayağı. Lan bıçaklar çık. Ha. Yolda açtık buradan. Şunları da keseyim. Hop. Et gelmiş. Tamam, ben burada biraz takılayım, ondan sonra aşağı ineyim. Hazır et met var burada. Hasar yemeyiz. Kuşu bir tık level atlattıralım çünkü o bizi biraz korusun bari.
Buradan ne çıkacak? Oo, üçlü. Çok iyi. Üçlü denk gelmesi güzel oldu. Buradan bunu alalım. Bir de kitabı alacağız. Onun alt şeyi. Tamam, şimdilik güzeliz. Biz bir de sadece kılıcı bulacağız değil mi şimdi? Aynen o şekil. Kılıcı bulmamız lazım. Yeni silahları açacağız. Bakalım onlar nasılmış. Merak ediyorum yani. Böyle atlaya atlaya ağırdan ağırdan aşağı inelim. O dediği yere gitmem lazım. Her haritada böyle bir şeyler açıyorsun çünkü burada. Oyun çözülmüş. Oyunu çözdük memi. Ama bilgisayar başında mısın bugün canım? Bir şeyler yapalım. Bu koda işten geldikten sonra girer. Ha, buradan geçemiyorum lan. Aa, bu Peggrant denilen şey hepsini öldürüyor ama X P'lerini çıkartmıyor. Aha, bu muymuş? Milky My Y Map. Ananı sikeyim, bu ne? E bunlar ölmüyor. Babuş. Bu nasıl şey amına koyayım, achievement gibi bir şey ya. Bunlar nasıl ölecek? İki tane kalmış, ölüyormuş. Bayağı mini boss attı o bana. Heh, öldü. Level de atladık. Eee level üç, level üç, level beş. Şimdi level alsın azıcık. O da vurmaya başlasın. Topla baba. Maalesef ölmek. <laughs> Ah, knife da geldi. Tamam. Bütün silahları bulduk. Şimdi altlarını toplayacağız işte. Eldiven. Aa siktir. Map'i açtık. Bak burada şu, burada bu varmış. Nasıl yani? Bunu alayım. Aa, map, map diye bir şey açtım lan. O şey bensem. Bakayım. Aynen şurada şey var. Hepsini öldüren şey var. Bakayım. Aynen burada. Burada sandık oldu. Oo. Map nice. Sandık nerede amın? Sandık yok. Harita yalan söylüyor baba. Harita kandırdı bizi. E şurada gösteriyor. Bir dakika lan, nerede orası? Lan geçtim içinden. E çıkmadı. Dolandırıldık. Şunu alayım. Vallahi dolandırıldık lan. Bak burada gösteriyor, yok. İlginç. Şurada Şam'dan diyor. Burada bu var diyor. Burada bu var diyor. İlginç. Devam ki. Aa dur, benim öteki sahneye gelmem lazım. Nerede? Bu mu? Yo. Şu mu? Heh bu. Eldiven, kitap. Eldiven, kitap. Başka? Başka da bir alt. Ha, taç. Eldiven, kitap, taç. Böyle diyeyim bari. Az önce aldığım map'tı işte. Ha. Ama map. Aha gösteriyor lan aslında. Şurada diyor Şam'dan var diyor. Şurada diyor o var diyor. Şeyim var. Tam gösteriyormuş itemlerin nerede olduğunu. Haritada gösteriyormuş ya. En sağ yukarılarda, aşağılarda falan gösteriyormuş. Yukarıdaki para toplama şeyini alayım. O bana level atmama yardımcı olur. Burada biraz takılayım. Güzel X P geliyor burada. Level atlayalım. Alırsam level atlayacağım. Atla lan! Heh. Gerekmiyor. Bu lazım. Taç lazım. Kanadı alacağım. Çandana alırız. Yalnız çoğalmaya başladılar ve yani biraz sıkıntı. Önceki gibi şey değil çünkü. Aralarından geçtik. Ne oluyor lan? Baksana. Boss gelmiş. Ben burada biraz takılayım, level atlayayım. Boss'tan ne çıkacak? Ey, left işte amına koyayım. Ne olduğunu anlamadım. Bir şey yaptım ama güzel oldu. Reddettim galiba. Şu... Nerede amına? Oha ya. Çok uzakta. Ondan önce yolda şey var. O alırız. Hemen şurada kalıyor galiba. Şimdi çıktı çıktı evet. Tamam bunu al. Yukarıdaki şeyi alalım. Ama bir dakika. Onu alamayız. Hah, taş geldi. Onları alamam çünkü alta koyacağım şeyler var, farklı benim.
üç oldu. Death Mark mıydı neydi? Ha. Oradaki şeyleri dönüştürüp kendi itemlerimi aldım herhalde. Bize eldivenle kitap lazım başka. Dur. Eldiven kitap. Bununkini almışız. Aynen eldiven kitap lazım. Bir tane daha onun yerine bir şey alabilirim. Şam'da mı alabilirim onun yerine? Şam'dan güzel. Şam'dan alanı şeylere büyütüyor. Şam'dan iş yapar. Vallahi hiç umursamadan Allahu Ekber deyip gidiyorum. Kitap lazımdı. Kitabı da bulduk. Eldiven kaldı bir tek. Güzel. Harita olayı güzelmiş ama. Kaç dakikaya öleceksin acaba bunlar? Aha vallahi tek at atamıyor. Lan bunlarda iki tane oldu. Üç oldu. Deathmark mıydı neydi? Kaç dakikaya ölecek acaba bunlar? Ee, ne oluyor biliyor musun? Her dakika bir tane daha Azrail geliyor. Kesemezsen. O bug'da da öyle mesela. Bug'da da çok uzun süre ölüyor. Tamam mı? Bug'da üçüncü Azrail gelince birinci Azrail ölmüş oluyor. Anca hasar yetiyor ona çünkü. Öyle söyleyeyim. Canları az kalmış. Bekle bekle. Ölümsüz ölmüyorsan eğer bırak öyle yavaş yavaş öldürsün. Hala ölmedi. Uzun sürüyor ölmesi. Bayağı uzun sürüyor ölmesi. Kolay değil. Get bro. Yalnız bunlar bana hasar vurmaya başladı. Ben artık gerçekten level kasıp silahlarımı güçlendirmem lazım. Yoksa nane yiyeceğiz. Şurada bekleyelim ya. Şimdi X P'leri toplayacağız devamlı. Hatta şu boss'u kesersek. Kestik. Tamam. Artık silahları güçlendirmem lazım. Tek sıkıntı şey, eldiven bulamazsak onun yerine farklı şeyler çıkarsa büyük sıkıntı. Eldiveni bulmamız lazım çünkü. Baksana artık ya, vurmuyor. Ah! Ananı avradını. Ölüyordum lan az kalsın. What the fuck are you doing? Seri seri level kasmam lazım. Aha eldivenim tamam. Tamam şimdi içimiz rahat. Her şeyi toplayabiliriz. Bu arada o yukarıdaki şey skill'liymiş. Ha. Allah kahretsin, keşke bir dakika bekleseymişim, öyle bassaymışım. Ver ver, silahları güçlendirmem lazım. Öleceğiz yoksa. Level altı. Level kaç onlar? Bir tane kalmış. Kuştan iki tane bulmuşum. Pegrant'tan o kadar. Ateş de öyle. Güzel bak, bu Pegrant denilen şey arada işe yarıyor. Ama baksana artık. Yok ya, artık sıkıntıdayız. Sağlam da damage atıyorlar. Burayı öldürmem lazım oradan geçebilmem için. Galiba öleceğim. Buradan kaçarım. Kaçtım. Vallahi öleceğim. Çok etrafıma doldular. Hep bir tık daha kaçtık. Burası zor. Aslında bu silahlar sıkıntı. Ben size öyle söyleyeyim. Bir boss var bir de. Çıkan şeylere bak ya. Öldüm öleceğim lan. What the fuck? Bir silahı bir anda hızlı bir şekilde güçlendirmemiz lazım. O değil, burası yol kapalıymış. Siktir. Şimdi sıkıntıdayız. Büyük sıkıntı. Ananı sikeyim. Gene kurtardık. Az siktir. Hayır. Abi çok sıkıntıya giriyoruz. Gram canım kaldı. Çok az canım kaldı. Şu ateşin doğru yere atması lazım. Şu anlık bir sıkıntı yok. Tamam. Tamam, bir tık bir şeyler oldu galiba. Şunu al. Ee, kuş güçlensin. Artık etrafa bir şeylerin vurması lazım. Çete bakamıyorum. Oh, bir tık rahatlattı diyecektim. Gene doldu amına. Baksana vurmuyor. Ateş vuruyor da. Diğer silahlar vurmuyor öyle çok fazla. Aslında vuruyor. Şu an level kasmam lazım seri bir şekilde. Silahları güçlendirmem lazım. Şunu al.
Burada çok X P var, onları da alsam. Bunlar ne? İyi, en azından ölüyorlar. Öldüklerini gördük. Kuşu güçlendir. Aa, X P. At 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 at. Ha ha. Az kalsın öldür öleceğiz ya. Ha gayret ha gayret. Yukarıda kırmızı X P. Aa, bu bizi bayağı taşıyacak. Lan ne level atladım lan. Hayatımızın kurtulduğu yer herhalde burası.
Yayın mı yapıyorum lan?
He?
Yayın mı yapıyorum?
He.
Vay. Beynin büyümüş de yayın açalım. Uyudun sabah. O kadar.
Kim? Ben. He. <laughs> Dur dur, hayatımızın kurtulduğu yer galiba burası.
Tabii.
Ama benim artık can bulmam lazım. Canım çok az. Can buldum bir tane. O canı çok güzel değerlendirmemiz lazım. Canım artmadı amına. Tamam şu an çevirdik ya. Az kalsın nane yiyorduk ama. Oo kardeşim.
Tabii.
Prime'la abone oldu. Adam adam.
Üçüncü ayın.
Ha?
Üçüncü ayın bak.
Kral. Şu boss'u kesmem lazım. O boss'u kesmek zorundayım. Ondan çıkan şey bir tane silahı güçlendirecek çünkü. Aha kestim. Tamam bu güçlendi. Ne olduğunu hiç bilmiyorum ama.
Abi bunları bak sana iki tane oyun öneriyorum.
Ee, bunu güçlendirdik.
Bunları indir oyna.
Oynar oynar.
Hikayeli oyun bak. Chat de sever bunu.
Hikayeli oyun mu? Olur olur yeriz.
Bak özelden atıyorum oyunu. Giriş ekranı bu.
Kuşu fullledik mi? Kuşu fulllemişiz. O kuşu fullemeseydik var ya biz nane yedik. Ama bizim diğer silahları da achievement'lamamız lazım. Şu an sadece bir tane silahımız achievement'landı. Şu anda kuş tek atıyor. Güzel. Lakin bu hasar bize yetecek mi? otuzuncu dakikaya kadar yetmeyecek.
Alp abi attığıma bak da ben oynamaya gideceğim.
Bakacağım. Ama şu bitireyim burayı. Burayı bitirmeden zaten oynayamam da.
İyi. Hadi kaçtım ben.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay. İyi yayınlar.
Hadi bay bay. Sağ ol canım. Güzel güzel şu an koşarak kaçabiliyorsun. Ama bir yandan da can falan da bulmam lazım. Ben güzel olduk. O ne? O ne? O ne öyle? Aha. Bir dakika lan ne gel- gelişti amına koyayım? Ne gelişti? Ha, ateşi genişletmişiz. At bakayım. Oy, meteor atıyor. Hem de devamlı atıyor. Güzel. Ay hayat kurtardı yemin ediyorum şu Pekrant mıdır Nekrant neyse. Geliştirmemiz gereken knife var. Knife niye gelişmiyor diyecektim. Bir tane hala eksiği varmış. Level atlayıp onu da bulmamız lazım. De, şu meteor güzel. Tamam. Meteor güzel güzel de istediğim yere atarsa çok daha güzel olacak. Ya kılıcı fullersek bir tık daha rahatlarız. Bak Şam'dan ver de etraf büyüsün. Ver bu neyse bilmiyorum. Ver onu ver. Şunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Tamam. Çok yanlış şeyler verdi ama olsun. O meteor çok iyi. Meteor çok iyi. Hayat kurtarıyor. Baba meteor çok iyi. Sıçtık. Yok sıçmamışız. Hala vuruyor çarlar. Güzel vuruyor da hasar yememem lazım ya. Ben hala az kalmış. Yaklaşmışım. Onu alırsam bayağı level atlayacağım çünkü. Etraftaki bütün X P'leri çekecek bana. Oğlum o background X P'leri de mi siliyor amına?
Abi her şeyi siliyor. Aslında kötü bir şey. Onu şu an almamız bakalım ne kadar bize ko- yardım edecek. Can çık. Püh. Canımız çok az, canımız çok az. Ne çıktı? Can çıkmadı değil mi? Hasar yemeden buradan kurtulmam lazım. Alp baklava dağıtıyor sanki. Nasıl üstüne <laughs> çoğalıyorlar. X P'leri de siliyor. Sıkıntı. Aynen o şekil ya. Lan. Bak X P'leri de sildi. Puh amına. De şu an bayağı bir sıkıntıya düşeceğiz galiba. Hasar yemeden burada kalacağım mecbur. Yapacak başka çarem yok. Burada X P kasmam lazım. Felaket vuruyorlar ya. Ve bir tane boss kesmem lazım benim ki şeyi güçlendirebileyim. Baksana X P'leri de siliyor. Sıkıntı ya. Bak şu an otuzuncu dakikaya gelmemin bir amacı var mı? Aslında otuzuncu dakikaya gelmem, gelmemin bir amacı yok. Silahları fullesem achievement'ları açıyorum. Sonra yeni haritalara yelken açacağız. Ama dayanıyoruz. Vallahi da... Aa! Artık X P'leri silmiyor. Tamam güzel. Onu fullleyince mi X P'leri silmiyor lan? Fullledim artık X P'leri silmiyor. Dakika kırk dört oldu yeter la abi. Bence benim oyunda hata oldu. Yok hata olmaz. on dört tane oldular. Bir tanesi bile ölmedi. Diyorum bak çok zor ölüyor. Onu en az üçüncü hani yap, yaptığım build'in hasarı yüksek olması lazım ki artık bak X P'leri tamam artık X P'leri şey yapmıyor. Yok etmiyor. İnşallah öyledir. Yaptığım build'in de güzel sağlam hasar vurması lazım bu arada. Devamlı. Öyle kesmen lazım. Hata olmamıştır oyunda. Canları çok yüksek. Sen git hile bak, hile bu. <laughs> Yalnız şu an güzel oldu. Şu an bayağı vuruyoruz. Zaten her şeyi fullledik şu an. Sadece geliştirme kaldı. Bir tane boss kesmem lazım. Birinci boss geldi. Şunu alayım. Get dersem ne olur? Sıkıntı olmadı. Aha. Sanırım geliştirdim. Bir ses geldi. Aynen bunu yaptım. Bir ses geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. Sadece şu kaldı şu an. Ne olacak? O ne ki benim etrafımdaki şey? Etrafımdaki şey ne? Hassiktir. Bunu fulllediği zaman köpek gibi X P kasıyorsun. Yerdeki X P'lerin renkleri değişiyor. Bak. Baba baba. Bak. Bak bak. Ay, muhabbete gel. Ay. Her zaman olmuyor da. Geldiği zaman oluyor işte. Hem hepsine şey dağıtıyor. X P'lerini yükseltiyor hepsinin. Tamam mı? Ondan sonra hepsini bir öldürüyor. X P'ler de kalıyor. Bak oluyor oluyor. Bak oluyor şimdi. Bak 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 oluyor. Bak. Gördün mü? X P'lere bak. Bir de bütün X P'leri de üzerime çekiyor. Bu arada kılıç da güçlendi. Canımızı fullleyeyim. Gördün mü? Yani bak geri döndüğümüz an burasıydı. Daha da kesemezler. Bu kılıç da güçlendiğine göre. Baksana kılıca. Ben sadece şöyle düz yürüyerek o kılıcın sayesinde bütün engelleri aşarak ilerleyebilirim. Aha gene oluyor, gene oluyor, gene oluyor. Bak şimdi bütün X P'ler çağıracak. Bak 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 X P'lere bak. X P'lere bak şimdi. Alava alava alava. İzle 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 X P'lere gel şimdi. Bütün X P'leri çekecek şimdi bak. Ova. Abi bu çok iyiymiş. Mıknatıs alsana. Ha benim lobidekileri yükseltmem lazım. Aynen o şekil. Mıknatısa gerek kalmadı. Tamamdır bu iş. Ama yaptık yaptık. Oyun çok ilginç. Oğlum çok iyi bir şeymiş lan bu. Gene oluyor. Baba oluyor oluyor bak oluyor. Baba. Etraftaki X P'leri şeyini yükseltiyor. Bak çat. Hepsini de çekiyor. Abi çok iyi. De.
Bu kadar slot ne amına. Bıçak hepsini yok ediyor bak. Bıçak sağlam vuruyor. Bir de çıkan X P'lere bak. Şurayı temizleyeyim bak. Çat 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 çat. Ama var ya zor kurtulduk ha. Yine oluyor. Abi çok ilginç bir şeymiş bu arada. Çat. Topla baba. Felaket. Çok beğendim. O ne lan? Oraların üzerinde durunca bir şeyler oluyor. Ispanağı fullledim baba. Ispanak güzel. Ispanağı fulle. Aha boss. Mini boss. Hadi bakayım. De bu arada bunlar beni sıkıştırdı. Ölecektim ha. Sıkıştırdı ama şeyler. Fena sıkıştırdılar. Topla baba. Yalnız bu olay çok iyi. Etraf çok mu kalabalık? Anında temizleyerek iş halledebiliyor. Boss'u da kestim. Ne çıkacak boss'un içinden? Artık para çıkıyordu galiba boss'un içinden. Aynen. Bütün achievement'ları tamamladım. Hepsini yükselttim. Yine dakika otuza bekleyeceğiz bakalım. Yalnız bir şey değil mi? Dakika otuzda bu şey var ya, bütün şeyleri öldürüyor. Neydi onun ismi? Bütün slotları öldürüyor. Buna denk getirirsek Azrail'i öldürür mü acaba? Aşırı merak ettim şu an. Yalnız etrafımı sarıyorlar. Yeni amaç şeyin oraya gitmek. Çat. Dümdüz koşacağım ya. Yeni şeyin oraya gideceğim. Zaten önüme geleni kesiyor her türlü. Güzel çevirdik. Buradan geçiş yokmuş. Dur birader, <laughs> vurmuyor amına. Oba. Oynat bakalım. Yerdeki itemi de alayım da. Yalnız vurmaya başladılar. Bir dahaki level atlamaya biraz can alayım. Bayağı kalabalıklaştılar çünkü. Baş fark etmiyor. Tam kalabalıklaşıyor. Bizim o skill patlıyor. Boss'muş lan bu. Aa, bossları tek atmıyor. Tamam. Demek ki Azrail için heyecanlanmaya gerek yok. Boş bundan sonra. Hasar en kötü. Hasar en kötü. Aynen. Biraz canımızı yükselt. O boss'a tek atmıyormuş bu arada. Onu öğrenmiş olduk. Ben gene neyden hasar yedim ya? Yolu aç, yolu aç. Böyle yürüyeceğim. Bir. Hasar yedim. Nerede oğlum? Şeyi göremiyorum lan. Tamam, burada bir yerde. Hah, buradaymış. Şurada. Hop, onu da aldım. Get baba. Tamam. Ne veriyor ki bunlar bana? Aa, bunları fullleyebiliyorum. Onu fulllemiş miyim? Yok, onu da fulllememişim. O buga girmiş herhalde. O fullenmiyor. Değil mi abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Hadi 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 hadi. Lan kaç level atladım ben? Bunlardan hızlı ve serice kaçmam lazım. Bunlar etrafı sardığı zaman bunlara hasarım yetmiyor bu arada benim. Yani uzun sürüyor kesmem. Baksana. Ölmüyorlar ki amına koyayım. Ne hasar yetmemesi? Bir saniye. O yüzden kaçacağım. Ha, şu muhabbet gelince durabiliriz burada. Tamam. Bak şimdi toplansınlar. Hepsi G G olacak. Hop güm. Bunlar bir anda sardı. Oh oh oh, çok kötü vuruyorlar. Lan bunlar ölmüyor. Ölmüyorlar. Ee, yine etrafım sarıldı benim. Aradan kaçmam lazım. Canım full olmasaydı ölmüştüm amına. Şu an full hareket etmem lazım. Bunlar ölmüyor. Biraz daha hareket edeyim, etrafıma toplansınlar. Tamam gelin şimdi. Ölüyormuş lan aslında. Güm. Can. Ey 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 ey. Oo. Allah kahretsin, sıkıştım. Az kalsın gidiyorduk. Bu map çok saçma. Sıkışıyorsun. E Azrail gel. <laughs> <laughs> Dedim ne oluyor? Herkes bir anda öldü. Ah. Bak bir sürü achievement tamamladım. Haritayı bulduk, onu tamamladım, bunu tamamladım. altı tane achievement tamamlamışız. Bu ne? Get Pentagram to level yedi. Magic Fund. Bunu yapmışız. Bir sürü achievement tamamladım. Onu yaptık. Onu yaptık. Ama daha açılması gereken çok şey var ya. Daha burada bunlar var. Şurada şeyler var. beş bin param olmuş lan. İyi para. Bunu fullledik. E o da fullenmiş oldu. Şu ne? Speed Health. Silver Coin. Rank Max artı elli. Bunu yapalım. Ben de buna verelim. Başka da paramız kalmadı zaten. Az kaldı. Fullüyorum bunları da. Bize şimdi yeni karakter açıldı. Aa, bir tane hem de. Evet bu açıldı. Ne? Dom bir dahaki, bir dahaki para kastında da şu ça- şeyleri açayım ya. Karakterleri açayım.